İstanbul'un Ataşehir ilçesinde, geçtiğimiz akşam samuray kılıcı ile işlenen bir cinayetle sarsıldı. Akli dengesi yerinde olmadığı iddia edilen saldırgan, takip edip çantasını almak istediği 28 yaşındaki Başak Cengiz isimli genç kadına samuray kılıcı ile saldırdı. Ağır yaralanan genç kadın hastanede hayatını kaybetti. Saldırganın ifadesi ise kan dondurdu. Pişman olduğunu savunan zanlı, ifadesinde olay günü üzgün olduğunu ve daha savunmasız olabileceğini düşündüğü bir kadını öldürmek için dışarı çıktığını iddia etti. Ataşehir, Barbaros Mahallesi, Karanfil Sokak üzerindeki lüks sitenin önünde dün akşam, saat 19 sıralarında, meydana gelen olayda, bir inşaat firmasında mimar olarak çalışan Başak Cengiz, yolda yürürken elinde samuray kılıcı bulunan bir kişinin saldırısına uğradı. Görgü şahitlerinin ifadelerine göre, kadına arkadan yaklaşan şüpheli, hiçbir şey söylemeden elindeki yaklaşık 75 santim uzunluğundaki samuray kılıcını peş peşe saplamaya başladı. Genç kızı yerde hareketsiz kalana kadar bıçaklamaya devam eden şüpheli, daha sonra elindeki kılıçla olay yerinden yaya olarak uzaklaştı. Olayda hayatını kaybeden Başak Cengiz'in Ankara'da ikamet ettiği, geçici görevle İstanbul'da bir inşaat firmasında görevlendirildiği, bu olaya kurban gitmezse görevini tamamlayıp cumartesi günü evine döneceği öğrenildi. Başak Cengiz'in her akşam servisle eve gittiği, ancak olay günü işleri olduğu için yürüyerek gitmeyi tercih ettiği belirlendi.